Maçtan önce e, baktığınız zaman Göztepe deplasmanı dersiniz, e, bir puan çok iyi dersiniz. Ama e, benim beklentilerimin altında bir Göztepe gördüğümü e, düşünüyorum. E, maç içerisinde de kaçırdığımız birkaç tane net pozisyon var. E, onları atsak üç puan alıp dönecektik. O konuda üzgünüm. E, ama dediğim gibi Göztepe deplasmanından alınmış bir puan bir puandır. Bazen fazla motivasyon e, sizi iyi de etkileyebilir, kötü de etkileyebilir. Ben kariyerim boyunca hep hırslı e, bir futbolcu oldum. E, yeri geldi takımıma zarar verdim, bunu da biliyorum. Yeri geldi takımıma fayda sağladı. Belki e, geçen sene e, dışarıdan baktığınız zaman lig seçiyor ya da maç seçiyor gibi gözüküyor olabilir ama e, gerçekten öyle değil. E, geçen sene de takımıma katkı verdiğimi düşünüyorum. Belki de dediğiniz gibi ligden indi diye performans daha fazla bekliyorsundur ama ben hep bir standartım vardır. Onun altına düşmem ama üstüne de çıkabilirim yani. Öyle söyleyebilirim. E, Süper Lig'de tabii e, nereden baksanız yedi sekiz sene Süper Lig'de oynadım. E, galiba bu dokuzuncu senem oluyor. Dediğiniz gibi tecrübelerimi sahaya aktarmaya çalışıyorum. <laughs> Dediğim gibi yani oranın tozunu toprağını yutmuş biri olarak takımıma ne kadar katkı sağlayabilirsem o kadar mutlu oluyorum. Şu an bence e, en temkinli olmamız gereken zaman maç maç söyleyelim. Yani bu ilk şey son dört maç olarak değil de maç maç gitmemiz gerekiyor. Çünkü e, son üç hafta baktığınız zaman gerçekten hem kadro kalitesi hem e, sıralama olarak üst takımlarla oynadık. E, şu an dediğimiz gibi gerçekten kendi rakiplerimiz. Eğer e, bu döngüyü aşabilirsek hedefler gerçekten farklı olur. Ama önce dediğim gibi maç maç gidip her maçı kazanmaya oynamak durumundayız. Tabii ki biz her zaman mücadelemizi en üst seviyede göstereceğiz. E, bilmiyorum ne kadar taraftar gelir. E, ne kadar gelirse o kadar iyi bizim için. Çünkü dediğimiz gibi her zaman taraftar her zaman birinci adamımız. doksan dakika boyunca hem bağırarak e, bize destek oldular, bizi izlediler. Ben de son e, düdük çalınca e, maç bitiminde ben de gidip taraftarımı izlemek istedim. Çünkü hiç susmadılar. Böyle bir görüntü ortaya çıktı. <laughs> Onlara teşekkür ediyorum.